Gecenin derin sessizliğinde yalnız kalmıştı ama bu yalnızlık artık ona acı vermiyordu. Kalbinin atışları geçmişteki acıların üstüne yeni bir ritim yazıyordu. Her nefeste eski kırgınlıklar biraz daha uzaklaşıyor, yerine dingin ama kararlı bir güç geliyordu. O artık suskun bir figür değil, kendi hayatının senaryosunu yeniden yazan bir kadındı. Aynaya baktığında yüzündeki çizgileri fark etti. Her biri bir mücadele, her biri bir direnişti. Zamanın acımasızlığına karşı dimdik durmuştu. Artık gözyaşlarını utanarak değil, gururla silmeyi öğrenmişti. Çünkü o gözyaşları, dökülen bir yenilginin değil, kazanılan bir savaşın izleriydi. Eskiden hayal kurmaktan korkardı, çünkü hayaller hep elinden alınırdı. Ama şimdi hayal kurmak onun cesaretiydi. Kurduğu her hayal, bir adım daha ileri gitmenin pusulası olmuştu. Kalbinin derinliklerinde sakladığı umutları artık gün yüzüne çıkarıyor, onlarla yeni bir gelecek örüyordu. Dudaklarından dökülen her kelime geçmişin suskunluğuna meydan okuyordu. Artık sesini bastıranlara değil, duymak isteyen yüreklere hitap ediyordu. Onun cümleleri, acının içinden süzülüp gelen bir müziğin notaları gibiydi. Yaralı ama güçlü, sessiz ama etkili. Karanlık sokaklardan yürümeyi öğrenmişti. Adımlarını korkuyla değil, kararlılıkla atıyordu. Yoluna çıkan her engel, onun içindeki direnci biraz daha parlatıyordu. Çünkü artık engelleri aşmak için değil, onları kendi gücüyle dönüştürmek için yaşıyordu. O, yıkılmadıkça yükselmeyi öğrenmişti. Geçmişin zincirlerini tek tek kırarken, içinde uyuyan bir savaşçı uyanmıştı. Artık korkularına yenilmiyor, onları göğüslemeyi seçiyordu. En karanlık gecelerde bile içindeki ışığa güveniyordu. Çünkü o ışık, başkalarının izniyle değil, kendi inancıyla parlıyordu. Eskiden sevilmek için çırpınırdı, şimdi kendi sevgisini yeterli buluyordu. Başkalarının onayına ihtiyaç duymadan, kendi varlığıyla barışıktı. Her reddediliş onu biraz daha büyütmüş, her yalnızlık ona özgürlüğü öğretmişti. Sevgiyi artık bir bağ değil, bir güç olarak yaşıyordu. Acı dolu geçmişini inkar etmiyordu, tam tersine, o acılardan bir zırh örmüştü kendine. O zırhın altında hala hassas, hala duygulu bir kalp vardı. Ama artık o kalp, kırılmak için değil, yaşatmak için atıyordu.
Her darbeden sonra daha da sağlamlaşıyordu. Güvenmeyi yeniden öğrenmişti, ama önce kendine. Kendine inandığında, dünyanın dengesini değiştirebileceğini fark etti. Artık birilerinin gölgesinde değil, kendi ışığında yürüyordu. Onu tanıyan herkes, bu değişimin sessizliğindeki gücü hissedebiliyordu. Kırılganlığı onun zayıflığı değil, en büyük gücüydü. Çünkü o kırılganlıkla yeniden ayağa kalkmayı başarmıştı. Her düşüş ona yeni bir bakış açısı kazandırmıştı. Bu yüzden artık düşmekten korkmuyor, ayağa kalkmayı kutsal bir yolculuk olarak görüyordu. Bir zamanlar kaçtığı geçmişine şimdi teşekkür ediyordu. Çünkü o karanlık olmasaydı, içindeki ışığı keşfedemezdi. Her yara bir uyanıştı, her sızı bir devrim. O devrimle birlikte doğmuştu, yeniden, daha güçlü, daha cesur. Ve şimdi hayatına yön veren tek bir şey vardı, kendi sesi. Dış dünyanın gürültüsüne rağmen, o ses hep içindeydi. Onu susturmak isteyen çok oldu, ama artık çok geçti. Çünkü o ses artık sadece onun değil, onun gibi susturulmuş milyonların yankısıydı.